Abi şimdi biz annemle konuştuk son kararında beyler. Yılbaşı süsünü hani iki bin yirmi altı süsünümüzü hani Bakırköy'den bakmayı düşünüyoruz. Esenkent'te annenin hiçlerin var ama Esenkent'te merkezimizin A V M'den baktığımızdan o süsümüzü hiç Allah beyler arkadaşlar annenin hoşuna gitmemiş, beğenmemiş tipini, pahalıymış. Çünkü masraf bir şekilde parasını ödeyecektik var ve set ve şeklini beğenmemiş. Ondan dolayı arkadaşlar Bakırköy'ü konuştuk artık. Bakırköy'e bir aya en yakın zamandır gidece-, gitmem lazım arkadaşlar. Şu iki bin yirmi altıya girmeden yılbaşı süsümüzü halletmemiz lazım. Odanın süsünü halletmemiz gerekiyor. Halletmemiz lazım. Hala görüyorsun arkadaşlar odamızın son hali beyler. iki bin yirmi beşten beri almıştım. Kaldır adamının süsünü. Yaza kadar ben saklamıştım. Yani orada asılı bile duruyor. Hani ağaç, bir de ağaç var. Süslük. Üç tane yılbaşı süsüm vardı benim. Hmm. <coughs> Allah'tan saklamıştım. Odamda bir yerde gizli, gizlilik bir yer varmış. Onu saklamıştım. Görünüyor bak beyler. Altına da hoş geldin iki bin yirmi altı yazarız, yakışır o zaman. Onun için annen beğenmemiş Esenkent'te. Bazen beş gününden beri Bakırköy'ü konuşuyoruz annemle. Farkında değilsinizdir. Bunun muhabbetini yapıyoruz. Ayarlamaya çalışacağız durumunu arkadaşlar. Bakacağız artık, inşallah bu durumunu ayarlayacağım abi abi. Gerçekten ayarlayabilirsem iyi olacak bence abi. Öyle. Bilmiyorum artık. Duruma, duruma değişecek abi. Hiç de fikrimi bilemeyeceğim ya. Gerçekten yani. Videolarımızın hani bol bol beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Öyle güzel süs varsa Bakırköy'de onları da çekip paylaşacağım. Onları da çekip paylaşabilirim abi. Evet arkadaşlar. İnşallah belli olacak. Ablamla gidip gitmemiz lazım. Ablam şu anda yok beyler. Ablam Mecidiyeköy'de arkadaşının tanıdığına kalacak gibi arkadaşının yanına gitti. Ablam yarın pazar günü dönecek. O zaman belli olur.
İnşallah o durumunu harekete edeceğiz inşallah. Annem bana dedi ki ablam bir pazar günü bir yarın bir gelsin ki o zaman durumunu konuşuruz. Bu durumunu ayarlayıp o zaman durumunu o zaman harekete edeceğimize alakasıyla ilgili edeceğimize sunuyoruz dedi, sunduğumuzu kararında sunabileceğiz. Gittiğimizi en sonunda gideceğiz yani. Arkadaşlar gördünüz yağmur yağdı. Lambayı da bir şey olmamış. Hazırlıklarını Kasım'da, Kasım ayına, Aralık ayında, Kasım ayına yapmıştım. Kasım'da hazırlıkları yapmıştım. Yağmur yağmaya başladı. Lamba da çalışıyor beyler. Evet arkadaşlar. Lambayı iyi ki de zarar görmemiş. Bir süre ama sonra bozulur ama abi. Bir süre sonra bozulana kadar o zaman. Aralık inşallah, inşallah bir geçmiş olur o zaman. E geçene kadar bir, bir süre sonra bozulur o zaman kadar. Geçici olarak lamba abi. Geçici olarak lamba astık bile cama demire. Dış ortam değil de cam açma, çan açları da yapıyorlar onu ev içi. Çam ağaçları alıyorlar ya insanlar. Onları yapıyorlar. Onun, onları süslüyorlar. Ama bilemeyiz yavrum. Hani bir süre sonra bozulabilir yani. Şimdi çalışıyor yani. Hiçbir sıkıntı yok. Yılbaşı süsümüzü almadan inşallah bozulmazsa. O işimizi halledeceğiz abi. Bak üç tane yılbaşı süsü var sonunda. İki tane şey var. Çan ağaç var. Biri ters dönmüş. Rüzgardan dönmüş ama. Bir tane ağaç. En sağdaki ağaç ters dönmüş. Onu ben sonra düzelteceğim arkadaşlar. Bir çift taraflı bant Japon yapıştırıcısıyla düzeltme bir elinden bir çözüm yolunu bulurum abi. Hani bu şekilde beyler. Arkadaşlar ben bugün uygun değilim uzun videolara. Siz zannetmeyin montajsız yükleyeceğim videoyu. Canlı, canlı yayın değil bu. Normal videoyu çekiyorum. Kanalımızın yere yükleyeceğim arkadaşlar. Uzun video olmayacağı için montajla uğraşmayayım diye düşüneceğim. Telefonumun galerimde fazlalıklı şeylerim var. Başka işlem var. Ondan dolayı montajı çok gerçekleştiremeyeceğim. Yetiştiremeyeceğim bu videoyu montajı yapıp sonra yükleyip. İşlerim var, başka şeylerim. Derslerim, sınavlarım var. Başka şeylerim çalışıyorum. Sınavlarım var. Alakalı şeyler var. Arkadaşlar. İnşallah durumumuzu harekete edeceğiz abi artık abi, bilmiyorum. Hiç de fikri bilemeyeceğiz. Hiç de fikrimiz yok.
Ablam gelsin de beyler. Ablam annemle ablamı konuşacakmış. Bakırköy'de her şeyi var. Esenkent çünkü Bakırköy'de meydana gittikçe her şey elinden evimize dahil her şeyi buluyor. Esenkent'te şey yok. Ele meydan. Bizim en yakın meydanımız var ama Avcılar Büyükçekmece'de var. Bizde ama yine Bahçeşehir'de uzak ama. Uzaklık yine mesafesi var. Otobüse binmen lazım, arabayla gitmen lazım yine. Yine uzun bir yol yapıyorsun yine burada meydana gidersen. Avcılar'da var. Beylikdüzü'nde olabilir. Bir de Büyükçekmece'de olabilir. Üçün birinden biri beyler. Üçün birini seçiyorum abi. Oralar kalabalık olduğu için annen hoşuna gitmiyormuş, sevmiyormuş onun meydanı. Bakırköy'e çok uzun zaman gittiğimiz için Bakırköy'e ikimiz aynı anda alışmışız. Ondan dolayı Bakırköy'ü seviyor annem, ben de seviyorum. Evet arkadaşlar, Poşekin'de Bakırköy'e bir yılbaşı satan yer mağazaya gitmiştim ya. Onun gibi inşallah lambaları çekmiştim. Lav lambalar var. Laflarında. Yılbaşı süsleri var. İnşallah bana merak edenler, benden istiyorsanız, merak eden istiyorsanız beyler. Gidersem çekerim, paylaşırım arkadaşlar. Merak eden kişileri gelsin kanalımızı takip etsin, kanala abone olsun. Videolarımızı Bakırköy'de oturanlar da bu videoyu izliyorlarsa. Benim arkadaşımın eski partumuz, Bro Partu, o da Bakırköy, Ataköy'de yaşıyor beyler. Ataköy'e geliyor oluyor. Bro Partu Bakırköy'e selamlarını sunuyoruz arkadaşlar. Onun gibi cenaplar, başka bir yabancımız bir veya başka bir yerimizde, dünyada neresinde yaşayacaksınız yaşasın, nere, şehrin neresinde olacaksınız olun, Türkiye'nin neresinde olacaksınız olun. Merak edilen kişi e, çekilişi birileri e, ilgisi çekebilir insanın. O yüzden videolarımızın gitsem de paylaşacağım kesin. Seninle de paylaşacağım. Başkaları olursa paylaşacağım hala. İlgilenmeyenler varsa ilgilenmiyorum bastığında ana sayfa ilgilenmediği kanalımızın bütün de ana sayfası ertelenmiş olacak. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu şekilde beyler, odamızın kimse olmayınca da ışık lambalarımız çalışmıyor. Dışta bir tek yılbaşı süsü bırakıyorum tek. E bir tek o çalışıyor yani.
Onu ben sonra Japon yapıştırıcısı bir gele yani arkadaşlar orada bant kalmış. Japon yapıştırıcısı süreceğim bu banda. Montajını tekrardan gerçekleştirmeye çalışacağım. Yılbaşı lambayı bütün hepsini yılbaşı süsünü aldığımızda bütün videolarımızı her şeyi elinden ilerler videolarda da zaten göreceksiniz beyler. Son bir özel bir haber, bir özellikti beyler arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün görmüş olduğunuz gibi şimdilik yapacak hiçbir şeyimiz bugün cumartesi beyler, iki bin yirmi beş bugün. Ee, şu anda saat şu anda on dokuz kırk yediye sekize geliyor. Akşam saat sekiz buçuk beyler. sekize ilerliyor. Hayatımızın ilerleyen durumlar ilerliyor arkadaşlar. Yaşamını iyiyle sağlığımızı bir şekilde devam etmektedir beyler. Evet arkadaşlar. Keyif yapıp bir çay içiyordum şurada. Bu şekilde. Şurada. Ön kamerada olduğu için flaşımızın arka kamerada o modunda olmadığından dolayı çünkü harekete son, son durumlarda hareketimizin kamerayı öyle diyor, durumu ayarladık abi, öyle diyorum. Akşamlarımız oldukça yavaştan ayda doğ-, doğuluyor bayağı. Bazen ayda doğuluyor sonra batıyor gibi, güneş gibi. Öyle bir cevaplar şurada bir yerde. Akşam gece yaşamak hayatımızı boyunca öyle kardeşim abi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok artık. Şurada bir yerde doğuyor. Ağaçtan görünmüyor da. Işıktan.
Arkadaşlar burası sıkıntı bahçe beyler. Yönetim aramış. Burası ee, sıkıntılar da olabiliyormuş buralarda. Fareler varmış. Fare bir saldırgan riskler yaşanabilir. Başka sıkıntılarında olayını çektirebilirim. Nerede gözüküyor? Haydi. Evet arkadaşlar. Tepemizde karşımızda abi. Bu şekilde. Ay doğuyken bu şekilde rengi değişiyor. Rengi de ne bir şey baksana abi. Doğurken turuncuya dönüyor, sonra dünyanın üstüne çıktığı zaman beyaz rengine dönüşmeye başlıyor ay rengi beyler. Orada bak görüyor musunuz? Görüyorsanız da beyler. Şurada bak parmağım gösterdiğim şu son noktada beyler. Akşamla yaşandıkça böyle beyler artık. Son saniyeyle böyle. Akşam manzaralı izliyorsanız arkadaşlar binada en üst katta oturanlar Aydet, Aydet'in batışı bile ele dolmuşunu keyfini durumları çıkarttırabilir beyler. Şuradan bakın keyfini çıkarabilir. Keyfi varsa çıkarabilir, edilebilir. İnsanın kafasının durumu, kafasını taktığı kadar değişir abi. Arkadaşlar ben şimdi yavaş yavaş eve çıkacağım. Evet arkadaşlar gidiyorum. Evet arkadaşlar. Videolarımız en yakın zamandır. Videolarımızın kanalımızın abone olduktan sonra Hani biliyor musunuz, bildirim işaretlerine basıyorsunuz. Bildirimleri bastıktan sonra videoyu yüklendiğin zaman kanalımızın takipçinin aboneyse bütün videolarımızın takipçinin bildirimleri de gelecek. YouTube'dan bildirim gelecek. Sokak lambası yok, kimse de yaşamıyor. Burası sıkıntı. Bak görüyorsun yani. Her taraf yaprak görüyorsun arkadaşlar. Sonbaharda son yaşanan böyle beyler. Sonbahara gire girmez. Yapraklar öyle ağaçların altında arasındayız. Yaprakta döküldüğü için zor yürüyek. Bu da yürümek zor. Bir bataklık olabilir. Bir de daha sonra dikenler olabilir. Dikenler vardır, böcek vardır, fare vardır. Yönetim o yüzden bir elektrik vermişler. Annemin bir yönetimi, adam yönetim tarafından bir mesaj gelmiş. Annemin telefonundan, benim telefonuma değil ama annenin telefonundan. Daha sonra sıkıntı varmış dediler. Oraya ben daha çok gitmiyorum arka tarafları dedim. Tamam dedim, uzun zamandır gitmem dedim, bilmem gitmem dedim. E aradılar, aradıktan sonra abi. Tamam anneme dedim, dedim ki ben ona söz vermiştim. Söz verdikten sonra yani mahallenin neresinde takılacaksa takılayım, önüm, önüm bizim bahçemizin şurada bir yerde takılmayı düşüneceğim. Şurada takılacağım. Yani beyler arkadaşlar. Yani öyle beyler. Sıkıntılıymış çünkü ağaçların altına denk geliyormuş. Çamur da olabilir. Daha sonra dikenler olabilir. Sıkıntısını ondan geçen kaç ay geçmişti de bilmiyorum tam. üç ay olmuştur. altı ay olmuştur. Mayıs'tan, Nisan'dan haber vermişti. Haber sıkıntılardan gelmiş yönetiminden tarafından, annenin telefonundan mesaja. Arkadaşlar, bugün ben gidiyorum beyler. Sakallarımızın uzamaktan var ya, sakal kesmekten dayanamıyoruz yemin ederim abi. Sakalları da keseceksek keselim. Uzayacak, uzuyor, uzuyor, duruyor. Böyle durduk yere uzun yaşamayı devam edeceğiz arkadaşlar. Böyle diyeyim abi gençler, arkadaşlar.
Arkadaşlar hepimize ben gidiyorum, görüşmek üzere. Bir dahaki o iler videolarda Bakırköy olay belli olur inşallah. otuz gün zaten yılbaşına girecekmiş. Gire girmez halletmek istiyoruz bu işimizi. Yılbaşı işlerimizi halledelim ki şu bu şu olayda bitsin diye istiyoruz. Annemle biz bazı sıkıntılarımızı da çekiyoruz evde. Sıkıntılarımızı da yaşandık. Yani bir şey yok yani abi. Anneyi üzerek yapmıyorum o işi ama durumu nasıl ayarlanacak, bilmem nasıl ayarlanacak. Son durum konuştuğumuzu böyle beyler ama seni ilgilendirmeyen bir şey değil. Bunları ilgilenmeyin, bile edilmeyin. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay. Ne bay bay.